Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine bir hesap inceleme videosu. Yine benim bir hesabım. Bu hesabı daha önceki videolarda görmüştünüz. Bu hesap, hani altın krallık yaparken bu hesabı görmüştük. Fakat incelemesini yapmamıştık. Bugün suvari hesabımı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu hesap benim kendi krallığımdaydı. Fakat göç ettim. Ve göç ettiğim krallık inceleriz. E, bu hesap benim kendi hesabım. Yine bir suvari hesabım. yetmiş yedi milyon bir gücüm var. üç nokta dört milyar, yani üç nokta beş B'ye yakın neredeyse bir kill puanım var. En yüksek ulaştığım güç seksen dört bin beş yüz. Ölü sayısı da yirmi dört bin bu hesapta. Şöyle hemen bir V I P'ye göz atalım. V I P on yedi, V I P on sekize aşağı yukarı dokuz yüz K'ya yakın bir V I P kalmış. V I P on sekiz olmasına ki bu krallıkta yakın zamanda, yani en azından V I P on sekizi yarılar diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi paket çekiliyor. Çok sağlam paket çekiliyor bu krallıkta. bin üç yüz elli beş günlük bir hesap. Hesapta şöyle önce bir genellikle unutuyorum. Şöyle bir temalara bakayım. İncelediğim hesaplarda temalara bakmak aklıma gelmiyor. Bir alacakaranlık çöker var. yüzde beş beceri hasarı. Bir, e, ilahi meskenimiz var. Duvarı savunması artı on. Ardından başka böyle efsanevi temalardan hangisi var diye bakayım. Başka efsanevi bir temamız yok. Hesapta iki tane tema var. Hemen çantaya geçelim. Çantada kaynağımız neredeyse yok. Çünkü yeni göç ettiğimiz için birçok kaynağı kullandık. Çantamızı açtık. O yüzden de kaynak çok fazla yok arkadaşlar. Yani vasatında altında bir kaynak var burada. Hızlandırmaya baktığımız zaman hızlandırmada eğitim hızımız orta derecede diyebilirim. Yani iyi, kötü değil. Bize idare eder bu eğitim hızı. Pre K V K'da bunları en azından kullanırız. Genel hızlandırmaya Pre K V K'da dokunmayacağım. İşte bu eğitimle yapabildiğimiz kadarını yaparım. Dediğim gibi eğitim hızını sadece kullanacağım. Genel hızlandırmayı kullanmayacağım Pre K V K'da. Genel hızlandırmaya baktığımızda gerçekten çok iyi bir genel hızlandırması var. Yani normal şartlarda bir iki üç K V K, yani çok savaşan bir insan için bile en azından bir üç K V K idare edecek bir hız var. Burada altmış dakikalıktan altı bin yedi yüz yirmi üç tane var. üç saatlikten de iki bin iki yüz tane neredeyse aşağı yukarı var. sekiz saatlikten iki yüz seksen üç, on beş saatlikten altmış bir, yirmi dört saat yani bir günlükten de üç tane hızlandırma var. Yani hızlandırması gerçekten çok çok iyi bir hesap. Bu hesapla da K V K'da zaten çok iyi, yani savaşırız, bayağı iyi savaşırız. Yargı dağıtırız bu hesapla da, öyle düşünüyorum. Rezervlerimiz çok fazla kalmamış. Kullandık bunları birkaçını. O yüzden kalmamış. Toplama şeyleri var burada işte. on iki saatlik yüzde beş saldırıdan neredeyse iki bin tane. yirmi dört saatten dört yüz beş tane. Bir tane de burada on, yüzde on varmış. yirmi dört saatlik saldırı. Savunma on iki saatlik beş tane savunma var. üç bin dört yüz tane aşağı yukarı. yirmi dört saatlik savunmadan da iki yüz otuz yedi. Burada yüzde yirmi beş kıta kapasitesi, yani ordu, ordu genişletmesinden on beş tane. yüzde ellilikten de yedi tane var. Biraz daha bunu, şundan biraz daha tedarik etmem gerekiyor. Biraz da işte bir savunma ya da saldırıdan da biraz almam lazım ki K V K'da iyi savaşayım, rahat savaşayım. Şimdi geldik ekipmana. Bu hesabın ekipmandan yana da Birazcık sıkıntısı var aslında ama yine de kötü değil. İdare eder. Şöyle hemen bir bakalım kaç tane setimiz varmış. üç, altı da buradan dokuz, altı daha on beş, on yedi, yirmi bir, altı daha yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki tane ekipman var. Biraz da burada morlardan var. Taslaklar da yine burada mevcut. Taslaktan yana sıkıntı yok. Bu hesap e, aktif bir şekilde de balur kesiyor. Balur kestiği için de birkaç tane daha ekipman yapıp en azından büyük ölçüde komutanların ekipmanlarını bitireceğim. Ardından da burada ekipmanlar bittikten sonra da kritiklere gideceğim. Kritik atmaya gideceğim. Yani bu hesap benim elimde kalacak. Bu hesabı kesinlikle satmam. Bu hesap çok iyi bir hesap çünkü. Beğeniyorum yani, iyi bir hesap benim için. Çok iş yapan bir hesap bu süvari hesabım. Teçhizata geldiğimiz zaman teçhizatlara zaten genelde bakmıyorum ama çok iyi statlara sahip teçhizatlarım var. Yazıtlı teçhizatlarım var. Yani tam anlamıyla dört dörtlük bir süvari hesabı. Karışık çıkan bir hesap. O yüzden nadir bulunabilecek hesaplardan biri olduğu için dediğim gibi bu hesabı kesinlikle satmayı düşünmüyorum. Uzun da bir süre kullanacağım. Böyle biraz birikim yapıyoruz. E, bu hesapta bir başka arkadaşım oynuyor. Hesap bana ait fakat arkadaşımız işte hesaba giriyor. Beraber ortak oynuyoruz en azından hesabı. Kendisi burada birikim yapıyor. Ben bunları görürken dayanamıyorum ama biriktirelim dedi. Beklet dedi. Ben de o yüzden kendisini kırmıyorum. Bekletiyoruz. A P'miz idare eder. Yani ortanın biraz altı neredeyse. Kaç K varmış burada? Yetmez. Bunu pre K V K'da ya da K V K haritasında barbar keserek onur puanında kullanabiliriz. Ardından çekiç varmış. yüz kırk dokuz tane altın kafa var. Yıldızımız çok fazla kalmamış. Diğer komutanların kafaları falan filan. Diğer de bu şekilde arkadaşlar. Krallığa göz atmadan önce şöyle bir komutanlara bakalım. Burada bir Kubing'imiz var. Full altın set ve iki tane de kritik var burada Kubing'imizde. Bir Nevski'miz var. Yine bir full altın set. üç tane de kritik var. Bir Zuge'miz var. Zuge'de de iki, altı tane altın ekipman, bir tane burada başlık var, bir tane de mavi silahımız varmış burada. Yüksek ihtimalle bunu yapacağım. Buraya gideceğim. Yine stat, yani buradaki buff çok kötü değil ama yani buraya bir altın set, altın ekipman en azından yapmam gerekiyor. Bir Ziyankyum var. Yine beş tane altın, üç tane de mor var. Bunlar da kritikli. Ben bunu altın olarak sayıyorum çünkü kritikli olmasından dolayı. Bir Budikamız var. Full bir Budikamız var. Bir Guanyu'muz var. Yine Guanyu'da beş tane altın, iki tane mor, bir tane burada eksik, e, taka eksik. Buraya da bir takı yapmam lazım dediğim gibi. Ondan sonra zaten büyük ölçüde komutanlar bitiyor. İdare edecek kadar ekipmanı var bu hesabın. Bir Maurya'mız var. Full Spisyomuz var. Ardından bir Jeanne d'Arc'ımız var. William'ımız var. İşte Y S G, Ethelflaed. Ardından Cengiz. Diğer altın anahtar komutanları burada full. Bir Alex'imiz var. Mulan'ımız da full bu hesapta. Yani Mulan bile birçok hesapta full görmek kolay değil. Minamoto'muz var. Bu hesapta da bir Minamoto yapılmıştı. Heraklios'umuz var. beş beş dört bir.
E, keşke bunu gelmeden önce kendi krallığımda fulleseydim. Yani burada biraz vali almak sıkıntı olabilir ama konuşuruz. Yönetim ekibiyle konuşuruz. Durumumuzu anlatırız. Belki hani fulllememize yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. Bir Saladin'im var. Yine full bir Saladin beş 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 bir biliyorsunuz bu şekilde kullanıyoruz ve bir de bir Herman'ımız var. Herman'ı da bu, bu Herman'ı yap test edeceğim, göreceğim en azından nasıl olduğunu. Herman da neredeyse full olmaya yakın, son dört skill kalmış. Bunu da attıktan sonra dört skill attıktan sonra bitireceğiz Herman'ı. E, hesap çok güzel bir hesap arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi yani hesapta sahaya çıkma anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Bu hesabın tek bir sıkıntı, sıkıntısı var. O da garnizon. E, garnizonu da ilerleyen zamanlarda çözmeye çalışacağız. E, diğer komutanlarda bu şekilde bir Justinian'ımız varmış. Bunu yüksek ihtimalle kendi krallığımda almışımdır. Yani bu hesap şu anda bu hesapta tek eksik nedir diye sorarsanız ya da eksik nedir diye sorarsanız ya Justinian'ı söyleyebilirim ya da bir e, Luce diyebilirim. İkisinden birini yaptıktan sonra bu hesap gerçekten daha iyi noktalara gelir. Hesabın komutanları da bu şekildeydi. Şimdi biraz da şöyle krallığa göz atalım. İttifaka, ittifaka bir bakalım. Krallığın gücü yedi nokta yedi milyar. beş tane yıldızı var bu krallığın. Bu krallığın kralı da biliyorsunuz Ömer'in yayınlarından bildiğiniz üzere bizim Umut abi, C K Team Umut abi buranın kralı. Biz buraya geçtik, buraya göç ettik. Güzel bir krallık. Al, yani paket çekimi de çok iyi bakın. Yeni oyun yeni sıfırlandığı halde yani sabaha kadar burada birçok paket görmek mümkün oluyor. Krallık güzel. Hesabınızın gelişimi açısından da çok çok iyi bir e, krallık diyebilirim. Yani kötü hesap yok burada. Kesinlikle kötü hesap yok. Bakın şöyle göstereyim ufak tefek. Yani yönetim ekibinde bile görebilirsiniz. Gerçekten kötü hesap yok arkadaşlar. E, K V K'larda iyi savaşırız. Güzel savaşırız. E, eğlenceli savaşlar olur. Ezilmeyiz. Çünkü gerçekten çok sağlam hesaplar var. Bakın yine bir Umut abinin hesabı iki yüz yetmiş üç milyon otuz milyar kill puanı var. Kill puanı var. Timur var. yüz sekiz milyonluk bir hesap var. Bak yine Umut abinin bir hesabı. sekiz milyar kill puanı var. Bayağı bir e, balinanın kralı Umut abi. Aslan ve yüz milyon üstü bayağı oyuncu var. iki milyar kill puanı varmış. Komando T R de burada. Bakın arkadaşlar. yüz milyon gücü on yedi milyar kill puanı var. İşte böyle burada C K timleri yine görüyorsunuz falan filan. İşte bizim dayı da burada. Zortek o da burada. Krallık güzel. Gelişebilmek açısından ya da sa- savaşlarda sahada zevk alma açısından çok iyi bir krallık. Umut abi de bizi davet etti. Sağ olsun biz de geldik, kendisini kırmadık. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi buraya daha fazla ağırlığımızı vereceğiz. Hani kendi krallığımdan oyuncular olsun, oyuncu bulma konusunda olsun. Bütün ağırlığımızı, yükümüzü buraya vereceğiz. E, krallık dediğim gibi güzel. Ortam da güzel. Her gün Discord'da aşağı yukarı ortalama on kişi, on beş kişi. Yani sabahtan bir giriyorum bakıyorum on beş yirmi kişi var ya da on kişi var. Akşam bir, bir daha bakıyorum yine aynı kişiler Discord'da. Ortamı güzel bir krallık. Paket çekimi güzel bir krallık. Umut abi de adaletli bir insan. İyi bir insan, güzel bir insan. Yani benim ondan herhangi bir çıkarım kesinlikle yok. Öyle düşünmeyin. Biz buraya geldik. Bir oluşum yapmaya çalıştık. Oluşum yapmaya da çalışıyoruz daha doğrusu. Parça parça orada Türk var, burada Türk var. Yani çoğu krallıkta çok iyi Türk oyuncular var. Dedik ki bunları niye bir araya toplamayalım? E, niye beraber oynamayalım gibi. O yüzden kimsenin burada birbirinden herhangi bir çıkarı yok. E, kimse prim peşinde değil.
E, prim peşinde olsak zaten burada farklı muhabbetler, farklı konular yapardık ama dediğim gibi e, hesap ve krallık bu şekildeydi arkadaşlar. E, video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.